Türkan'cığım, var mı yaz tatili için bir plan?
Vallahi Ayşen'cim bizim bir yaklaşık 9 yıl kadar önceydi sanıyorum bir ara niyetlendik. Sonra olmadı o. Zaten ondan sonra da hep Sıtkı'nın işler yoğun olduğu için.
Ne yoğunluğu Türkan'cığım, Allah'ını seversen. <laughs> Ben izin verdim. Biraz kafayı dinlendirmek lazım değil mi?
Değil mi, değil mi? Yok.
Dinlenirse verimliliği artar pezevengin.
Sana ne lan bizim tatilimizden lavuk? Dost dedik bağrımıza bastık, patron çıktı içinden göt.
Allah'ım ne kadar şanslıyım ya. Ha? Hem patron, hem dostum, arkadaşım. Demek ki tatil paralarımız şirketten değil mi?
Sıtkıcığım şimdi çocukların ortasında burada para konuşacak halimiz yok herhalde değil mi? Ben avans işini halledeceğim sana, merak etme.
Sizin kesin vardır bir planınız. Yoksa niye konuya yaz tatilinde var mı bir plan diye giresin? Az kaltak değilsindir sen. Ayşen'cim sizde var mı bir plan hayırlısıyla?
Ay var. Var.
Değil mi?
Var. Olmaz olur mu?
Olmaz olur mu?
<laughs> Olmaz olur mu? Nasıl söyletiyor? Görüyor musun? Bak nasıl söyletiyorsun. <laughs> Ya işte şöyle dün da açtık haritayı önümüze. Ondan sonra bakıyoruz işte nereye gidelim diye Avrupa'ya falan. Ah! Kız kalmamış ya Avrupa'da gitmediğimiz yer. Ay biz bir telaş yap, bir telaş yap, bir... Ama en sonunda gene Haluk'cum son noktayı koydu değil mi canım?
Koydum.
Çok iyi koyar. <laughs> En iyi yaptığı iştir. Son noktayı çok iyi koyar.
Yarın safariye çıkıyoruz. Evet, Tanzanya'ya. <laughs> Aslanlar, kaplanlar, zebralar düşünsene oğlum ya. Gülsene ulan. <laughs> Sen de gül kızım. Aslan oğlum benim. Dünyayı dolaştıracağım ben sana. <laughs>
Halim. Halim benim koçtur, koç, koç.
Baba milletin içinde abuk subuk hareketler yapmasana ya.
Ay anne çok romantikmiş ya. Böyle safari, doğa, ceylanlar, gün batımı falan. Biz de mi gitsek?
Gideriz kızım. Gideriz. Niye gitmiyorum? 9 yıldır gitmediğimiz yer kalmadı. Bir de oraya gideriz. <laughs> Ama önce babanın bir Tokat'a gitme planı var değil mi? Oradan bir pekmez mekmez alalım bir şeyler diyordu.
En azından Darıca'ya hayvanat bahçesine gidelim baba. İki zürafa görürüz. Tanzanya'ya gitmiş kadar oluruz değil mi?
<laughs> Şakacı pezevenk.
Vallahi çocuk doğru söylüyor Sıtkı. Şuradan alırız benzini 50 liraya. 20 lira giriş. Evden de zeytin peynir ekmek götürdük mü al sana Tanzanya ne var?
Hayatım şimdi yarın ne olacağı belli değil. Oturalım oturduğumuz yerde tasarruflu davranmakta fayda var.
Ah kıyamam ya. Bak görüyor musun biz Tanzanya diyoruz, onlar Darıca diyorlar. Ah canım benim. Ah bir tanem, ölümlü dünya gezip görmek lazım. Biraz dünyayı tanımak lazım. Çocukları öyle büyütmek lazım değil mi?
Doğru, doğru, doğru.
Ya.
Kim istemez tabii, tabii.
Ah ben esas sana Las Vegas'ta olanları anlatmayı unuttum.
Nerede?
Las Vegas, Amerika'da.
Ha, orası, evet, evet.
Ondan sonra bu Haluk sen git rulete 10.000 yatır dolar.
Bak, bak.
10.000 dolar git.
Maşallah.
Kaybet. Ondan sonra doyama bir tane daha yatır. Olmadı bir tane daha yatır. Olmadı bir tane daha yatır. Olmadı bir ev bir araba parası sen oraya yatır kaybet.
Ne diyorsun?
Ya.
Oo.
İşte elimizin kiri önemli değil de yani.
Bak Sıtkı'cığım, bundan sonra ben geldiğimde kapının önünde bana yer aç. Çünkü jipi abuk subuk yerlere koyuyorum, ondan sonra çiziyorlar ya. Jip bu.
Peki biz nasıl mutlu olacağız?
Bir arkadaş grubu 3 gün Amsterdam yapacağız. Sen de gelsene. Parayı sıkıntı yapma. Babam halleder.
Soruyu sor, dışarı çık, eyleme geç.
Babam halleder.
Amsterdam.
Soruyu sor, dışarı çık, eyleme geç. Soruyu sor, dışarı çık, eyleme geç. Soruyu sor ve eyleme geç.
Dışarı çık.
Türkan ne oluyor ya?
Yanlış soru Sıtkı.
Anneciğim iyi misin?
Ha, iyi misin? Değilim. Sen iyi misin? Değilsin. Hiçbirimiz iyi değiliz. Hele sen Sıtkı, sen hiç iyi değilsin. Senin bu görgüsüz iç güveysi patronunla karısının gezmediği yer kalmadı. Biz daha Tokat sınırını aşamadık. Hadi hepsini geçtim. Bugün 20. evlilik yıl dönümümüz. Ve bu senin umurunda bile değil. Ay! Umurunda bile değil. Allah senin cezanı versin. Bugün 20. evlilik yıl dönümümüz. Hiç iyi değilsin. Yanlış soru. Soruyu sor, dışarı çık, eyleme geç. Hiçbirimiz iyi değiliz.
Türkan! Türkan'ım canım benim. Çabuk kolonya. Kolonya getir yavrum. Türkan'ım. Canım bırakma bizi aşkım. Bırakma bizi. Merak etmeyin yavrum. İyileşecek. 20 yıl bana dayandı. Bunu da atlatır.